Düşünün, dünyanın en büyük oyunu kendini yok ediyor ve geriye sadece bu kalıyor. Şaka değil, bu gerçekten yaşandı. iki bin on dokuzda Fortnite bir oyundan daha fazlasıydı. Bir kültürdü. Milyonlarca oyuncu her gün bu adaya iniyor, dans ediyor, savaşıyordu. Oyun zirvesindeydi ama geliştirici Epic Games herkese şok edecek bir plan yaptı. on üç Ekim iki bin on dokuzda sezon onun sonunda oyuncular canlı bir etkinliğe tanık oldu. Gökyüzü yarıldı, dev bir patlama her şeyi yuttu ve geriye sadece tek bir şey bıraktı. Adayı, menüyü, hatta oynama tuşunu bile içine çeken bir kara delik. Ve sonra hiçbir şey. İki gün boyunca oyuna girmeye çalışan herkes sadece bu kara deliği gördü. Dünyanın en büyük oyunu fişini çekmişti. İnternet çıldırdı. Haber siteleri Fortnite bitti mi diye manşetler atıyor. Milyonlarca insan canlı yayınlarda sadece bir kara deliği izliyordu. Epic Games tarihin en cesur reklam hamlesini yapmıştı. Tüm dünyayı susturup kendilerini izlemeye zorladılar. Herkes nefesini tutmuş ne olacağını bekliyordu. Ve tam kırk sekiz saat sonra her şey yenilendi. Yepyeni bir harita, yeni silahlar, yeni mekanikler, Fortnite bölüm iki başlamıştı. Bir oyunu tamamen kapatmak onu eskisinden daha da popüler yapabilir miydi? Epic Games yapabileceğini tüm dünyaya kanıtlamıştı.